Yana geçiyorsun, vuruyorsun. Emir. Oo! Bravo. altı beş. Em- Ömer çok güzel çekti. Yatırdı. Vurdu, penaltı. Penaltı, ellerini tuttu. <laughs> Sen devam, haydi. Vurdu. yedi altı. Karşısında Mehmet Han çekti. Vurdu ve gol oldu. Ben attım topu. Emir döndü arkasını yine. Yine arkasını döndü. Beşik'ten ve gol. dokuz yedi kazanacak. Emir yine de ooo penaltı. Haydi bakalım. Vurdu. Atamadı. Atamadı. Ah, değebilir canım, atamadı. <laughs> Mehmet Han Üstüç çok güzel çalınmadı ve gol oldu. dokuz sekiz.